Gelmiş. Hollanda mı?
Yok yurt dışı Avusturya Salzburg'dan.
Avustralya'da. Oo, bayağı uzakta.
Avusturya Salzburg.
Sizin?
Ben İnegöl'den Bursa'dan.
Yine siz yakınmışsın ama Avustralya dediğin zaman şu anda orada sıcak var mı yoksa serin hava mı?
Sıcak, sıcak şu an sıcak.
Sıcak değil mi?
Ha?
Bayağı bir sıcak.
Ha.
Baba özledin mi Tosap'ı? Tekrar özleyecek mi? Şimdi sen için bir kaşar keseceğiz.
Ben yemem.
Şansına. Hadi bakalım. Ben de bu gençler hep yemeğin yanına çıkıyor.
Mandur baby.
Oo, o da geldi.
Oo Kemal abi. Kaşar kesiyor.
Ah, Maşallah.
Şansın.
Kemal abi kaşar reisinden.
Ey. Maşallah. Heh. Şimdi tadına baktık mı? Nereden başlayalım?
Benden başla Kemal abi. Kaşar reisinden de hadi ya.
Ya Enes yemez. Hey kokusunu alma.
Küçük hanım. Gerçekten tadını tadını şey.
Evet.
Yani sıkıntı olan bir şey olursa da hemen yenisini keseriz.
Ya Zaten hep e, pozitif duygular aldığım için o yüzden verdim.
Merhaba.
Enişte yayını sabote etme. Ya böyle gel bir yani.
Al.
Ben yemem.
Kemal abi benimle burada şimdi
Ha,
Al enişte.
biz kaşar test ediyor.
teşekkürler ya. Bunlar baksa tamam anne. Güzel.
Bak bakayım kaşar neysin sen ben değil Kemal abi.
Güzel mi?
Çok güzel. Değişik tadı.
Evet. Avustralya'ya Avustralya özür dilerim.
Avusturya. Avusturya Salzburg.
Avustralya'ya bolcana götürün.
Avusturya.
Selamlar.
İnşallah. Aleykümselam inşallah.